Arkadaşlar, hayat beni örümcek korktun mu diyen kızın memeleri gibi oradan oraya savuruyor. Fenomen olduğumdan beridir gün yüzü görmedim. Mutlu değilim. Sen İstanbul'dan İzmir'e gidiyorsun, kaçıyorsun, diyorsun ki belki Ece beni bulamaz. Oraya gittiğin, ayak bastığın gün bana sallıyorsun. Çok yanlış, çok yanlış seni küçük aptal. Gelebilirim oraya. Hı. Ebe gerzek şırfıntı. Ben evde oturmuşum. Korona olmamak için korkuyorum. Bıyıklarımı bile almıyorum. Evde oturuyorum. Ama sen durup dururken bana sallıyorsun. Böyle olmaz. Böyle anlaşamayız. Çok ayıp. Sonra da Ece bana niye sallıyor diyorsun. Pokum ya o zaman. Allah Allah. Daha dün karakolda ağlıyordun Ece. Beni dövdü, saçımı başımı yoldu diye. Gidiyordun benden şikayetçi oluyordun. Hala mahkememiz sürüyor. Bir şey soracağım o zaman, sen gerizekalı mısın mahkeme sürecinde bana böyle şeyler yapıyorsun? Yoksa bu bir suikast mi? Yoksa sen ve memelerin bana fiber saldırı mı düzenleyeceksiniz? Seni yırtık poşet. Aptal. Hadi yeter sana bu kadar. Prim.